Refika Oyaları kanalından herkese tekrardan merhabalar. Herkes umarım çok çok iyidir. Bu şekilde temenni ederekten bugünkü videoma geçiyorum. Ee, bir önceki videomda takip edenler için hatırlarsanız bu sıralı oyamızdan bahsetmiştim. otuz dokuz tanesini yapıp kırkıncıyı da sizlerle yapacağımı söylemiştim. Evet, aynen ben e, dünden bugüne bu şekilde uğraştım. Geçirdim sıralı oyalarımı. kırk motiften oluşuyor ve örtülerimizde sonrasında yer alıyor. Bilenler bilir, bilmeyenler için söylüyorum tabii ki. Evet, en son kırkıncıyı yapmadım. Şöyle anlatayım. Çiçeğini yaptım tabii ki. beş yaprak yaptım. Onu çiftlikli bir şekilde çevirdim. Bu da sarı tohumumuz, diğer adıyla fiskilimiz. Ben size bugün şimdi e, ortadaki adalya dediğimiz bu çiçeği yapacağım. Evet. Krem ve e, kırmızı ipliğimizle yapıyorum bu çiçeğimizi. Şu an krem rengiyle başlayacağım tohumumuza. Daha doğrusu adalya çiçeğimiz diyoruz. Ortadaki yerin adı adalya. Sihirli bir halkaya battım iğnemi ve şu an bir ilmek attım. Tekrarından yine bir ilmek attım. İki tane ilmeğim oldu burada. İnce bir borum olacak yine. Şu şekilde burada bir ince boruya yer vereceğim. Şu şekilde oyamı biraz şey yapayım, ipliğime takılıyor çünkü. Evet. Gözüken iki ilmeğim var bu boruda. Dibiyle üç oluyor bu şekilde. İki iğneli bir boru yapıyorum buraya. Evet. Son ipliklerimi biraz daha dolgun atmak istiyorum. Yani bu şekilde. Altta biraz evet ilmeklerimi sıkı yaptım. Ama son dönüşü bol attım. Şimdi dibe batıyorum.
Bu şekilde bir çiltik attım. Dibine tekrar batıyorum. Evet. İkinci yapmış oldum. Diğer ilmeğe geçiyorum. Buradaki geçişim sıfır olacak. Yani ben oraya geçerken bir ilmek oluşturmadım arada. Sıfır geçiş yapıyorum. Dibe battım. Yine aynı şekilde fiskillerim olacak. Buraya da iki tane yaptım. Diğer ilmeğime geçiyorum. Oraya da geçişim sıfır oluyor. Direkt indim. Bir ilmek attım. Tekrarında yine ilmek atmış oldum. Şu şekilde. İlk yaptığım ilmeğe geçiyorum. Fiskilediğim. Buraya direkt şu şekilde geçtim. Artık bir fiskil oluşturacağım tamamen. Böyle bir fiskil yapmış oldum. Diğer fiskile geçiyorum. Geçerken ortada hafif bir fiskil bırakıyorum. Çünkü buraya sonrasında değineceğim. Çok bol olmasın. Oraya da aynı şekilde bir fiskil yapıyorum. Evet, bu şekilde. Bir sonrakine geçtim. Hafif araya yer bıraktım. Yine fiskil yaptım. Yine araya yer bıraktım. Bu şekilde ilerliyorum.
Ve son yapmış olduğum fiskile geçiyorum. Evet. Buradan ilk yapmış olduğum fiskile geçerken onun dibine bataraktan bir fiskil bırakmış oldum. Bunu bu şekilde yapıyoruz. Aslında bu modelimiz iki iğne ile çalışılıyor ama ilk yapanlar için ben bu şekilde göstereyim. Hani çok ilerletmiş pratik olarak düşünenler için tabii ki iki iğne yöntemi çok güzel bir fikir. Ben diğer ipliğimi takıp hemen tekrar diğer işleme geçeceğim. Kırmızı ipliğimi taktım bu arada. En son krem ipliğimi kestiğim yerdeki o fiskile batıyorum. Oraya tutundum. Yine aynı bu şekilde turluyorum arkadaşlar. Yöntem kolay, basit. Yine aynı şeyi yaptım. Evet, diğer ilmeğe battım. Buradaki ipimiz burada önden olmayacak. Yani şu krem çiltiğimizin önünden geçmesin bu kırmızı ipliğimiz arkadan geçiyor. Yani şu arkadan yerimiz oldu. Tekrar bir kremle de tekrar döneceğiz. Bir krem bir kırmızı gidiyorum. Siz bence kaptığınız fikri nasıl olduğunu. Döne döne yapıyorum bu şekilde. Geçişleri fazla bol yapmayın. Yani hani açık bir çiçek olmasın. Bu biraz tomurcuk durduğunda daha güzel görünen bir çiçek. Biraz dar inersek bu tekli ipliğimiz kontrolünde sağlayabiliriz bunu. Şimdi göstereceğim sizlere. Buraya geçiyorum. Bu tekli ipliğimi oraya sıkı doluyorum. Burada fazla bol bir gözenek, yani ilmek bırakmıyorum. Şöyle göstereyim size arada. Arkadan dolanacağım. Önden değil.
Evet. Kırmızıya başladığım yere döndüm. Evet, bu şekilde kesiyorum ipliğimi. Diğer rengime geçiyorum. Evet, diğer rengimdeyim. Krem rengimde. Yine aynı şekilde tutunuyorum. Kırmızı ipliği kestiğim yerden tutunuyorum. Evet, arkadaki bıraktığım ilmeklere sırasıyla değineceğim. Bunu dört kat yapmış olacağım. Hani iki kırmızıyla dönmüş oldum. İki kremle dönmüş olacağım. Bu şekilde tamamlanıyor. Bu modelimiz için olan sayı bu. Ama bunun on üç on beş katlı olduğunu da gördüm bu çiçeğin. Yapıldığını da biliyorum. Parmaklarda pek fazla hayır bırakmıyor. Çokça iğnenin batırıldığı bir model oluyor o zaman, yani dediğim gibi on beş on yedi kat yapıldığında. Evet. Bitirdim. Krem rengimiz bitti. Şimdi kırmızı için tekrar döneceğim. Evet, yine tekrar diğer rengime geçtim, kırmızıya. Bu son turum arkadaşlar. Yani son katım diyeyim. İki krem, iki kırmızı yaparaktan kapatıyorum bu çiçeğimizin bitimi bu şekilde oluyor.
Evet, son kırmızı çiltimi de attım. Bu çiçeğimizi bitirmiş olduk. Şu şekilde göstereyim. İki kat krem, iki kat kırmızı gitmiş oldum. Dört kattan oluşur. Kesiyorum. Bu şekilde, evet. Şimdi de sarı tohumumuz var ama size göstermek için bir tane daha yapacağım. Çok kolay. İğnemde sarı ipliğim. Buradaki ipliğin rengi açık olması kafi. E, krem rengi de olabilir, sarı renk de olabilir. Ben şu an sarı renk var elimde. Hatta biraz artmıştı. Onu hem yoymamak adına tohum yapmış olurum. Değerlendirmiş olurum çünkü çokça gerek oluyor ve yapılan bir model. Evet, üç defa doladım iğnemi. Geçirdim. Şu şekilde tekrardan göstereyim. bir, iki, üç. Evet. Makasımdan çekiyorum. Buradaki ipi kesmeme gerek yok. Şu şekilde oraya ekleyebilirim. Sorun olmaz. Bir çiltik attım. İkinci çiltim. Bir sonraki bölüme geçtim. Orada da aynı şekilde bir, iki, bir sonraki çiltiye geçtim. Tekrarında yine bir, iki diyerekten bu şekilde bir tohum yapıyorum. Evet, iğnemize yeşil ipliğimizi takacağız. Evet, iğnemde yeşil ipliğim var ve bu sarı tohumumuzun tam ortasındaki şeritten şu şekilde buraya bir düğüm atıyoruz. Şöyle oluyor. Oyamızı alıyorum. Tam ortadan aşağı yüzden çıkarıyorum.
Tohumumuzu oraya tomurcuk bir şekilde yerleştirdim. Şimdi dipten tekrar bir düğüm ataraktan sağlamlaştırdım. Ne yapıyoruz? Kırmızı çiçeğimi alıyorum. Burada iki kırmızımız var. Bu arada fark etmiş olabilirsiniz. Boyamın çiçeklerinin kırmızısı biraz daha açık. E, tesbih ucu olarak istenen zambaklarımınki koyu istendi. Koyu kırmızı. İkisini ayrı ayrı bakınca farklı güzel duruyorlar. Yani kırmızının da tonları var demek ki. Aynı işlemi tekrar yapıyoruz. İğneyi orta yerden geçirdim. Alt yüze çıktım. Bu adalya çiçeğimi, bu beş yapraklı çiçeğimin içine tam geçireceğim. Yaprakları tutarak çekiyorum. Yeşil ipliğimi de alttan çekerekten zıt yönlerle bunu yapıyorum arkadaşlar. Evet, zaten belli ediyor. Geçtikçe giriyor belli. Evet, arka yüzden çıkıyorum. Buraya da bir düğüm atmam lazım. Yoksa kökten çıkabilir bunlar. Evet, o en sonuncu arkadaşlar bu şekilde sizlerin huzurunda yapmış oldum. Aynı şekilde iğnemi aynı teknikle geçirdim. Alttan çıkardım. Dipten diyeyim. Bu şekilde yine geçireceğim arkadaşlar yapraklarımı çeke çeke. Evet. İyice tamamen yerine oturttum. Ve yine burada da aynı şekilde düğüm ataraktan sonlandırıyorum. Evet, bu şekilde tamamlamış oldum. Bugün ne yaptım ben sizlerle? Ee, çiçeğimizin adı, oyamızın adı marul çiçeği. Ben size adalya bölümünü gösterdim. Tohum yapımını gösterdim. Eğer ki derseniz e, diğer görmediğiniz yeşil bölümü olabilir, beş yapraklı bölümü olabilir sorarsanız. Bunun için de tabii ki ayrıyeten yine tekrar bir video çekerim ya da size özel olarak tarif edebilirim. Evet, sizler için inşallah keyifli bir video olmuştur arkadaşlar.
Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Evet, bu marul çiçeğimiz. Adalyalı marul, marul çiçeğimiz bu şekilde oluyor. Tekrardan başka bir videoda inşallah görüşürüz. Kendinize lütfen çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.